İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 17 Kasım 2023 Cuma. ETV Ana Haber başlıyor. İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, AK Parti döneminde yaşanan yolsuzluklarla ilgili hiçbir adımın atılmadığını belirterek AK Parti iktidarında kaybeden hep millet olmuştur ifadelerini kullandı.
AKP iktidarında hemen hemen her gün ülkemizi sarsan ve adaleti ayaklar altına alan bir başka sorunla yüzleşmek zorunda kalıyoruz. Bugün öyle bir noktaya geldik ki kamunun parasının nereye harcandığı belli bile değil. Kaynaklar birilerinin cebine hoyratça aktarılıyor, milletin alın teri çalınıyor.
İYİ Parti Kayseri Milletvekili Dursun Ataş, mecliste yaptığı konuşmayla AK Parti döneminde belediyelerde yolsuzluk yapıldığını aktardı.
Bunu söyleyenler ise terörist ilan ediliyor, medyaya baskı yapılarak yolsuzluğu yapanlar değil, bu yolsuzlukları anlatan gazeteciler cezaevine gönderiliyor.
Yargının yapılan yolsuzluklar karşısında seyirci kaldığını belirten Ataş, belediyelerdeki olaylara değindi.
Kaynaklar birilerinin cebine hoyratça aktarılıyor, milletin alın teri çalınıyor. Bunu söyleyenler ise terörist ilan ediliyor, medyaya baskı yapılarak yolsuzluğu yapanlar değil, bu yolsuzlukları anlatan gazeteciler cezaevine gönderiliyor. İktidarın elindeki yargı ise tüm bu yolsuzluklara seyirci kalıyor. Bakın sadece Anka Park'a baktığımızda yolsuzluğun boyutu ortaya çıkmaktadır. Bunun gibi daha yüzlerce yolsuzluk tespit edilmiştir. Diğer el değiştiren belediyelerde de hep benzer durumla karşılaşmaktayız. Üstelik şu an AKP'nin mevcut belediyelerinde yolsuzluk iddiaları bulunmaktadır. Ancak İçişleri Bakanlığı bu iddiaları incelemediği, denetlemediği gibi yapılan suç duyurularına karşı da soruşturma izni vermemektedir. Uzun bir süre Ballı Villa arsaları olayı ile çalkalandı.
Kayseri'deki Ballı Villa olaylarına değinen Milletvekili Ataş, bu olay sonrasında milletin parasının çalındığını belirtti.
AKP'li Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı ihalede uzun bir süre Ballı Villa arsaları olayı ile çalkalandı. AKP'li Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı ihalede yaklaşık 800-900 milyon lirayı bulan arsalar toplam 70 milyon liraya satıldı. Bu olayın altından belediye yöneticileri ve akrabaları çıktı. Peki ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yine milletin parası çalındı, yine kamunun kaynakları yandaş aktarıldı. Tıpkı sarayın yarattığı yandaşlar gibi AKP'li belediyeler de kendi şehirlerde yandaşlar yaratmıştır. AKP'li belediyeler imar rantlarıyla, ihalelerle kimin ne kadar kazanacağını belirlediklerini geçtik, kimin ne kadar kaybedeceğini de karar verme haline gelmiştir. Ve AKP iktidarında kaybeden hep millet olmuştur.
Saadet Partisi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan, mecliste gençlerin yaşadığı sorunlara değindi.
Gençlerimiz için tehlike çanları maalesef çalmakta. Ekonomik şartlar karşısında en çaresiz kalan, en fazla mağdur olan grup gençlerimiz.
Saadet Partisi Kayseri Milletvekili Mahmut Arıkan gençlerin yaşadığı sıkıntıları meclis gündemine getirdi.
Genç kelimesi birçok zaman yetersiz kalıyor, önüne bazı sıfatlar eklemek durumunda kalıyoruz.
Gençler konusunda partililerin aynı düşüncelerde olduğunu belirten Milletvekili Arıkan, gençlerin sorunlarını sıralayarak gençlerimiz için tehlike çanları çalıyor dedi.
Iskalanmış bir bahar ve yaşanamayan hayatlar.
Arıkan, gençlerin yaşadığı problemlerin sebebi olarak ise hükümetin uyguladığı politikaları gösterdi.
KYK'larda kalan gençlerimizden intihar mektupları alıyoruz. Sokak röportajlarında çaresizlik. Ekonomik şartlar karşısında en çaresiz kalan, en fazla mağdur olan grup gençlerimiz. Genç kelimesi birçok zaman yetersiz kalıyor, önüne bazı sıfatlar eklemek durumunda kalıyoruz. Iskalanmış bir bahar ve yaşanamayan hayatlar. KYK'larda kalan gençlerimizden intihar mektupları alıyoruz. Sokak röportajlarında çaresizlikleri duyuyoruz. Dediğim gibi pek çok sayı var ama biz bunları burada açıklamaktan hicap duyuyoruz. İktidar elbette rakamları sayıp dökmek, algıyı yönetebilmek noktasında son derece mahir. O üniversiteler var ya, sayılarla övündüğünüz üniversitelerden mezun olan gençlerimiz bugün iş bulamıyorlar. O yurtlar var ya, sayıları artan yurtlar, orada asansörlerimiz düşüyor, gençlerimiz ölüyorlar. 2000 TL burs önemli bir rakam gibi veriliyor ama öğrencilerimizin yol ve yemek masrafına dahi yetmiyor. O bahsettiğimiz 1 milyon yatakta yatan gençlerimiz başlarını yastığa huzurlu bir şekilde koyamıyorlar. Bunun nedeni kötü ekonomi, bunun nedeni yanlış planlama, bunun nedeni sizin olaylara bakış açınız.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, iktidarın Avrupa Birliği ile 2013 yılında imzaladığı göçmen geri kabul anlaşmasının güncelleneceğini iddia etti.
Özellikle son dönemlerde Yunanistan ile normalleşme adımlarının atılması gündemdedir.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Milli Savunma Bakanlığı bütçesinde yaptığı konuşmada iktidarın Avrupa Birliği ile 2013 yılında imzaladığı göçmen geri kabul anlaşmasının güncelleneceğini iddia etti.
Ancak söz konusu adımların geri kabul anlaşmasının güncellenmesine gelecek tepkilerin önüne geçmek için atıldığı düşüncesi hakimdir. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le Aralık ayı başında görüşeceği ve Yunanistan'la Türkiye arasında kapıda bir yıllık vize uygulamasının hayata geçirileceği iddia ediliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gerçekleştireceği Almanya ziyareti ve son dönemde Yunanistan'la yaşanan vize kolaylığı iddialarını gündeme getiren Genç, Yunanistan'la yapılacak vize görüşmelerinin geri kabul anlaşmasına gelecek tepkileri azaltmak amacıyla yapıldığını söyledi.
Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarınki Almanya ziyaretinde de göçmen geri kabul anlaşmasının yeniden ele alınacağına dönük iddialar var. Özellikle son dönemlerde Yunanistan ile normalleşme adımlarının atılması gündemdedir. Ancak söz konusu adımların geri kabul anlaşmasının güncellenmesine gelecek tepkilerin önüne geçmek için atıldığı düşüncesi hakimdir. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le Aralık ayı başında görüşeceği ve Yunanistan'la Türkiye arasında kapıda bir yıllık vize uygulamasının hayata geçirileceği iddia ediliyor. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yarınki Almanya ziyaretinde de göçmen geri kabul anlaşmasının yeniden ele alınacağına dönük iddialar var.
Ülkemizde göçmen meselesi artık bir iç güvenlik meselesi haline almışken, adalardaki askeri varlık tartışmasının iktidar cenahında hafifletilmesi hem geri kabul hem de vize anlaşması neticesinde yeni bir anlaşma mı var sorusunu gündeme getirmektedir. Bu konuda düşünceler nelerdir Sayın Bakanım? Kapsamın genişletileceği yeni bir geri kabul anlaşmasının ülkemizin milli savunma politikalarıyla uyuştuğunu düşünüyor musunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin, 31 Mart'ta gerçekleşecek mahalli seçimlerde en az 4-5 belediye başkanlığı kazanmak için kolları sıvadıklarını söyledi.
Biz bütün hazırlıklarımızı, çalışmalarımızı yerel seçimler üzerine yaptık.
Cumhuriyet Halk Partisi Kayseri İl Başkanı Feyzullah Keskin, 31 Mart'ta gerçekleştirilecek mahalli seçimlerde en az 4-5 belediye başkanlığını kazanmak için kolları sıvadıklarını söyledi.
Parti içi meselelerimiz zaten süreç kendiliğini götürüyordu. O anlamda sıkıntı yoktu. Ve bugün de amacımız aynı şekilde yerel yönetimlerde nasıl başarı sağlarız diye düşünüyoruz. Çünkü Kayseri'de 16 tane ilçede bir de büyükşehir olmak üzere 17 belediye başkanlığından hiçbir belediye başkanlığımız yok.
CHP İl Başkanı Keskin, Kayseri'de bulunan 16 ilçe ve bir merkez belediye başkanlığına aday olduklarını, ancak bunlardan en az 4'ünü kazanmak istediklerini söyledi.
Bu anlamda biz kazanabileceğimiz yerler, yani biraz daha biz bütün hazırlıklarımızı, çalışmalarımızı yerel seçimler üzerine yaptık. Parti içi meselelerimiz zaten süreç kendiliğini götürüyordu. O anlamda sıkıntı yoktu. Ve bugün de amacımız aynı şekilde yerel yönetimlerde nasıl başarı sağlarız diye düşünüyoruz. Çünkü Kayseri'de 16 tane ilçede bir de büyükşehir olmak üzere 17 belediye başkanlığından hiçbir belediye başkanlığımız yok. Bu anlamda biz kazanabileceğimiz yerler, yani biraz daha akıl ve mantık ve bilimin ortaya koyduğu bir çerçevede kazanabileceğimiz ilçeleri belirledik önce. Bunu yaparken almış olduğumuz oylara, oradaki seçmenin eğilimine, hep bunları göz önünde bulundurarak böyle taşra ilçelerinde 4-5 merkez ilçelerinde bir ilçe üzerinde bir ağırlık oluşturduk. Şu anda 5 ilçede isimlerimizi netleştirdik. Ve bu 5 ilçede de kazanma olasılığımızın çok yüksek olduğu yerler, iddialı olduğumuz yerler.
Geçtiğimiz aylarda zabıtalarla tartışarak tezgahının dağılmasıyla gündeme gelen seyyar satıcıya destek verilerek manav dükkanı açıldı.
Kayseri'de geçtiğimiz ay Yunus Küsen isimli seyyar satıcı zabıtalar ile tartışarak el arabasındaki ürünlerin döküldüğü görüntülerle gündeme gelmişti. Seyyar satıcı Küsen daha sonra kale surlarına çıkarak intihar girişiminde bulunmuştu. Seyyar satıcı Yunus Küsen'e "Oh be Dünya Varmış Derneği" tarafından destek verilerek manav dükkanı açıldı.
Arabamda işte günlük 40 kilo 50 kilo ürün satıyordum. Bu ürünleri satarak evimi geçindirmeye çalışan dar gelirli bir insanım. Başımıza talihsiz bir olay geldi. Bu olayın sonucunda tabii yıprandık. Hem maddi hem manevi. O tartışmada bayağı bir üstüme gelindi. Mallarımı yani vermek istemedim. Çünkü benim helal kazancım, ekmeğim.
Yani çoluk çocuğumun rızkını o arabada çıkarıyordum ben. O kadar ürünle çıkarıyordum. Günlük helalinden 300-500 neyse Allah ne verdiyse onunla rızkımı çıkarmaya çalışıyorum. Helalinden, namusumla, şerefimle. Gururlu bir şekilde ben o işi yapıyorum yani. Bütün halk gördü orada ezildiğimi. Çünkü ekmeğime sahip çıktım ben. Yanlış kötü bir iş yaptığımı düşünmüyorum zaten. Bunalıma girdim. Olay beni çok yıprattı. Hem ailemi hem beni, eşim, çocuklarım. Ben iki tane de torun sahibi insanım. Bir de mahkemelik olduk. Dava açıldı bana. Yani haksızmışım gibi. Hem mağdur oldum hem de dava açıldı. Bu da çok ağrıma gitti. Gerçekten zor bir şey. O günden sonra yanımda olan Esra Özcan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Yanımda bana çok destek oldu. Hem maddi hem manevi. Buranın hazırlık sürecinde kendisi bir kampanya başlatmış. Kendisinden Allah razı olsun. Yani sesimi duydu. Yani böyle insanlar iyi ki varmış. Oh be dünya varmış dedirtti. Evet, kendisine teşekkür ediyorum. Tabii ben de şikayetçi oldum. Olayda benim arabamı zorla alırken ben de biraz darbe aldım. Hem maddi hem manevi darbe aldım. Boynumda falan çizikler vardı yani. Çünkü zorla elimden çıkarttılar. Ayağım arabaya takıldı. Ayağım biraz yaralandı. Doktor raporlarımız da var. Bu açılan dava sonucunu duyan Niyazi Ünalmış Bey'e de çok teşekkür ederim. Kendisi avukatlığımı üstlendi. Hiçbir ücret talep etmeden. Kendisinden Allah razı olsun. Benim davamı sonuna kadar takip edeceğini, benim arkamda olacağını kendisi defalarca söyledi. Kendisine de çok teşekkür ediyorum bundan. Allah razı olsun. Sattığım ürünler günlük bu kadardı. Ama şimdi Esra Hanım'ın sayesinde, oh be dünya varmış sayesinde maşallah diyelim inşallah. Bak bu kadar ürün aldı. Böyle bir dükkan sahibi oldum. Bak şöyle bir manavımız oldu bak. Çeşitlerimiz taze, günlük gelen bir çeşit. İnşallah bütün halkımızı buraya bekliyorum. Desteklerini de bekliyorum. Herkesten şimdiden Allah razı olsun. Oh be dünya varmış.
Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mehmet Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e mesleki eğitime yönelik yaptıkları çalışmaları içeren raporu sundu. Kayseri Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Mehmet Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin ve protokolün yer aldığı mesleki eğitim konulu istişare toplantısına katıldı. Başkan Yalçın, Kayseri OSB olarak mesleki eğitime yönelik yaptıkları çalışmaları içeren raporu Milli Eğitim Bakanı Sayın Profesör Doktor Yusuf Tekin'e sundu. Başkan Yalçın, Kayseri OSB yönetimi olarak mesleki eğitime yönelik yaptıkları çalışmalar ve sanayi eğitim işbirliği noktasındaki çabalarını paylaştı. Yalçın, Kayseri OSB Teknik Koleji hakkında bilgiler aktardı ve yaşanılan sorunlara ilişkin görüşlerini de dile getirdi.
Başkan Mehmet Yalçın toplantıda Kayseri OSB Teknik Koleji'nde yürütülen eğitim faaliyetleri başta olmak üzere sanayi eğitim işbirliği ve işbaşı eğitimlerine ilişkin yapılan çalışmaların da yer aldığı raporu Milli Eğitim Bakanı Tekin'e takdim etti. Gerçekleşen toplantıya ilişkin değerlendirmelerde bulunan Başkan Yalçın, mesleki eğitime büyük önem verdiklerini ve sanayicilerin nitelikli iş gücü taleplerinin karşılanması noktasında gayret gösterdiklerini söyledi. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri'yi tanıtmak amacıyla yaptığı gastronomi çalışmaları bilimsel araştırmalarla doğrulandı.
Kayseri mutfak kültürü ve değerleri Büyükşehir Belediyesi'nin büyük gayret ve girişimleriyle meyvesini vererek 2021 yılında UNESCO Türkiye Milli Komisyonu Yaratıcı Şehirler Ağı Ulusal Listesi'ne dahil edilmesiyle neticelenirken şehri tanıtmak, anlatmak doğrultusundaki bu çalışmalar noktasında şehrin pazarlanmasında gastronominin ne denli isabetli bir kulvar olduğu da bilimsel araştırma ve makaleleriyle doğrulandı. Buna göre Uluslararası Anadolu Sosyal Bilimler Dergisi'nde yayımlanan araştırmada gastronominin Kayseri'nin pazarlanmasında öncü alanlardan birisi olduğu ortaya çıktı. Uluslararası Anadolu Sosyal Bilimler Dergisi'nin gastronomi ve kent pazarlamasının Kayseri örneğinde incelenmesi başlıklı makalesinde gerçekleştirilen kamuoyu araştırmaları ve yapılan çalışmalar sonucunda paylaşıldı. Buna göre gastronominin tüm yaş grupları açısından önemli bir kent pazarlama aracı olduğunun kabul edildiği görülmüştür ifadelerine yer verilerek şu bilgiler paylaşıldı. Kayseri ili özelinde yöresel mutfağın Kayseri ilinin diğer turistik ve ilgi çekici özelliklerine kıyasla ne ölçüde ziyaretçi çekme kapasitesine sahip olduğu ve dolayısıyla kent pazarlamasındaki öneminin belirlenmesine yönelik kentin ziyareti için ikinci önemli gerekçeyi oluşturduğu tespit edilmiştir.
Daha yeşil bir Melikgazi için çevreye ve doğaya katkı sunan Melikgazi Belediyesi, ilçenin birçok mahallesinde fidan dikmeye devam ediyor.
Yeşilyurt, Bahçeli Evler ve Bağpınar Mahallesi'nde fidanlar toprakla buluşmaya devam ediyor. Melikgazi Belediyesi geleceğe nefes için birçok mahallede fidan dikiyor. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, belediye olarak ağaç dikmeyi ilçemizi daha yeşil hale getirmeye özen gösteriyoruz. Fidan değil ağaç dikiyoruz sloganımız ile ilçemizin birçok yerinde devasa çınar, ıhlamur, akçaağaç gibi çeşitli türde ağaçlar diktik dedi. Yeşil alanları fidan, bitki ve çiçeklerle donatarak ilçeyi güzel bir görünüme kavuşturduklarını dile getiren Palancıoğlu, 2020 yılında 15 ila 50 yaş arası ağaçları toprakla buluşturarak Melikgazi'mizin ağaçlanma zamanından tasarruf etmiştik. İlçemiz kısa zamanda yeşillendi. İlçemizi ne kadar yeşil bir hale getirirsek yaşam kalitemiz, hava kalitemiz de aynı oranda artar. Biz belediye olarak fidanları geleceğimiz olan çocuklarımız için dikmekten çok memnunuz şeklinde konuştu.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar yol yapım ve asfaltlama çalışmalarını yerinde inceledi. Kocasinan Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin Yakut Mahallesi'ndeki çevre düzenleme, yol yapım ve asfalt çalışmalarını takip eden Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, vatandaş ve işçilerle sohbet etti. İşçilerle yakından ilgilenen Başkan Çolak Bayraktar, asfalt finişeriyle asfalt serimi gerçekleştirdi.
Yakut mahallemizdeyiz. Asfalt çalışmalarımız, yol yapım çalışmalarımız aynen hızlı bir şekilde devam ediyor. Sezonun başından itibaren ne demiştik? Hava şartları el verdiği müddetçe en son ana kadar yol yapım çalışmalarımıza, asfaltlama çalışmalarımıza devam edeceğiz demiştik. Ve bugün de Yakut mahallemizdeki çevre düzenlemesi, yol yapım çalışmalarımızın asfaltlama aşaması devam ediyor. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, iyi günlerde kullanmak nasip olsun. Her bir bölgemizde ihtiyaç olan her bir noktada yeni yol yapımlarıyla, mevcut yolların iyileştirilmesi, yenilenmesiyle Kocasinan olarak Fen İşleri ekibimiz sahada 7/24 çalışmalarına devam ediyor. Bu kararlılıkla başlatmış olduğumuz asfalt plentimiz, arkasından agrega tesisimiz ve bu tesislerle birlikte yoğun bir şekilde oluşturmuş olduğumuz imkanlar ve iş gücüyle Kocasinan'ımıza, Kayseri'mize hizmet verecek yeni yolların yapımına devam ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum.
Talas Belediyesi eğitim programları kapsamında yöneticilere yönelik protokol ve resmi kurallar konusunda bilgilendirme gerçekleştirdi.
Bir eğitim programında yine birlikteyiz.
Talas Belediyesi'nde eğitim programları devam ediyor.
Sizlerle beraber olmak bizleri mutlu ediyor.
Daha önce iletişim, acil durumlarda tıbbi müdahale, mevzuat yazışma kuralları ve iş güvenliği gibi çeşitli eğitim programları düzenlenen Talas Belediyesi'nde şimdi de yöneticilere yönelik protokol ve resmi kurallar konusunda bilgilendirme programı gerçekleşti.
Bizlere bu imkanı sağlayan Sayın Başkanımız Mustafa Yalçınbey'e teşekkür ederiz. Bundan sonraki süreçte de devam edecek. Bugünkü eğitimimiz mevzuat eğitiminin dışında güncel hayatta, kamusal hayatta, toplumsal hayatta ve sosyal hayatta
Emekli Mülkiye Müfettişi Mehmet Çoban tarafından Talas Belediyesi Meclis Salonu'nda verilen bilgilerde protokol kuralları ve resmi nezaket gibi konular üzerinde duruldu.
toplum tarafından genel olarak kabul görmüş kurallardan bahsedeceğiz. Ve yöneticilere ortak noktada tavsiye edeceğimiz bazı konular var. Genel anlamda değil de bizi daha çok ilgilendiren konularla ilgili tavsiyelerde bulunacağız. Herkes aynı tecrübe ve deneyime sahip olmadığı için yapmış olduğu icraat esnasında bir takım sıkıntılar yaşayabilir. Bu sıkıntıları en aza indirmek babında burada bir takım hususlardan bahsedeceğiz.
İki bölüm halinde gerçekleşen yaklaşık 2 saat süren programın ilk bölümünde sinevizyon eşliğinde protokol kurallarına dair genel konular aktarılırken, ikinci bölümde yöneticilerden gelen sorular cevaplandı.
Öncelikli olarak bir yöneticide olması gereken özelliklerden bahsedeceğiz. Genel başlıklar altında yapılacak.
Son 3 günde 73 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara yönelik düzenlenen operasyonda 1127 şüpheli gözaltına alındı. Türkiye genelindeki emniyet operasyonları durmaksızın devam ediyor. Uyuşturucu tacirleri ve suç örgütlerine yönelik yapılan operasyonlar başta olmak üzere bu kapsamda 73 ilde mercek 4 operasyonları gerçekleştirildi. Ruhsatsız silah taşıyan ve silah kaçakçılarına yönelik düzenlenen operasyonlarda 697 ruhsatsız tabanca, 25 uzun namlulu tüfek, 54 kuru sıkı tabanca, 115 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 891 silah ele geçirildi. Operasyon görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, organize suç örgütleriyle mücadelede kararlılık mesajı vererek, halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmeye kararlıyız ifadelerini kullandı. KASKİ, yağmur ve eriyen kar sularını yeraltı sularına kazandırmak amacıyla çalışmalar yürütüyor.
KASKİ yaptığı çalışmalarla suyun doğru kullanılması, tasarruf tedbirleri gibi konularda önemli çalışmalara imza atıyor. Bu çalışmalardan birisi de yağmur ve kar sularının değerlendirilmesi uygulaması olan yağmur hasadı oldu. Bu kapsamda 2023 yılında geride kalan 10 ayda 190 adet çökertme baca yapılacak yağmur ve kar sularının yer altına yönlendirilmesi yapıldı. Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç konuyla ilgili yaptığı açıklamada geri dönüşüm anlamında önemli bir kazanım sağladıklarını ifade etti. Büyükkılıç, KASKİ'miz tarafından çökertme baca uygulaması çölleşme ve kuraklıkla mücadele yöntemlerinden birisi olarak kullanılıyor. Yağmur hasadı olarak bilinen yöntem ile yılın ilk yarısında şehrin muhtelif yerlerinde toplam 190 adet çökertme baca yapılarak yağmur sularının yer altına yönlendirilmesi sağlandı. Yıl sonuna kadar bu sayıyı 230'a çıkarmayı hedefliyoruz ifadelerini kullandı.
Erciyes Dağı'nda karavan tutkunları için özel bir alan hazırlanıyor. Alanın yılın 12 ayında cazibe merkezi olması hedefleniyor. Erciyes'in potansiyelini artırmak ve 12 ay kullanılabilir bir cazibe merkezi haline getirmek için çalışmalarını sürdüren Kayseri Büyükşehir Belediyesi yine özel bir projeye imza atıyor. Büyükşehir Belediyesi tarafından Erciyes Tekir Yaylası'nda 2200 metrede kurulan 54.000 metrekarelik çadır kamping alanının yanı başına karavan tutkunları için özel bir alan yapılıyor.
Erciyes AŞ'nin yürüttüğü projede karavanların tüm ihtiyaçlarını giderecek şekilde elektrik, su, duş, tuvalet gibi alt ve üst yapı çalışmalarıyla karavan kullanımına özel bir alan hazırlanıyor. Şehrin gürültüsünden uzaklaşıp Erciyes'in muhteşem havasından faydalanmak isteyenler için karavanlarıyla gelip kamp yapabileceği alanda her karavana özel ayrı ayrı elektrik, kirli suyu boşaltacağı, temiz suyun alınacağı bağlantılar, duş, tuvalet, mutfak gibi özel kullanım alanları oluşturuluyor. Erciyes Tekir Yaylası'nda bulunan karavan alanı yapılan yeni düzenlemelerle birlikte gelecek sezon için hazırlanıyor. Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.